Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz günde T Y T Kimya kampımızın yirmi üçüncü gününün birinci videosundayız. Bu dersimizde çözelti derişimlerini inceleyeceğiz. Kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim ve P P M derişim birimlerini inceleyeceğiz diyelim ve konu anlatım dersimize geçelim. yirmi üçüncü gün birinci dersimizde bu dersimizde çözelti derişimlerini işleyeceğiz. İkinci dersimizde de koligatif özellikler. Peki çözelti derişimleri. Öncelikle çözeltinin ne olduğunu biliyoruz. Homojen karışımlara çözelti diyoruz. Örneğin tuzlu su bir homojen karışımdır ve derişimleri ifade ederken daha çok tuzlu suyu kullanacağız. Peki derişim ne demek? Çözeltide temel iki bileşen vardı. Çözünen ve çözücü. Örneğin tuzlu suda çözünen madde tuz, su ise çözücü, e, tamamı da çözeltiydi. E, derişim bu çözünenle çözücü arasındaki oranı ifade eder. O anki oranı ifade eder. Veya çözünenle çözeltinin tamamı arasındaki oranı ifade ediyor. Çözünen ile çözücü veya çözünen ile çözelti. Birçok derişim birimi vardır. Biz burada kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim ve P P M'i inceleyeceğiz. A Y T'de de bu konu var. Orada da molarite, molalite derişim birimlerini de inceleyeceğiz. Burada inceleyeceğimiz derişim birimleri çözünenin çözeltinin tamamına oranını ifade eden derişim birimleridir. Peki notlara geçmeden önce bu derişimle ilgili bir simülasyon inceleyelim, sonra devam edelim. Bir beherin içerisinde iki yüz mililitre saf su var. Şu an derişim ölçtüğüm zaman sıfır çıkıyor. Çünkü bu saf bir madde. Derişim olması için çözünen bir madde olması gerekiyor. Yani çözelti olması gerekiyor. Peki sodyum klorür sofra tuzunu attım. Sofra tuzu çözündükçe derişim artıyor. Örneğin şu an attığımda yüzde, kütlece yüzde yedi virgül bir. Peki biraz daha tuz attım. Su miktarı sabitken E, tuz attıkça derişim ne olacak? Tuzun derişimi tabii burada. Tuzun derişimi gitgide artıyor. Peki tuzun derişimi sonsuza kadar mı artacak? Hayır. Bu suyun çözebileceği maksimum bir tuz miktarı var. Onu çözene kadar derişim artar. Onu çözdükten sonra artık ne kadar tuz atarsanız atın derişim değişmez. Çözebileceği maksimum madde miktarını çözmüş olan çözeltilere doymuş çözelti denir. Şu an bu doymuş bir çözeltiydi. Peki ben üstten saf su ilave edersem ne olur? Bu altta dibe çökmüş tuzlar çözünecek bu durumda. Peki derişim değişir mi? Hayır, derişim değişmez. Zaten maksimum seviyeyi koruyor. Maksimum çözebileceği madde miktarını koruyor. Peki bu diptekilerin tamamını çözdükten sonra hala daha su ilave etmeye devam edersem ne oluyor? Bu durumda da çözünen miktarı sabit, çözücüyü arttırdığım için derişim gitgide azalıyor. Bakın derişim gitgide azalıyor. Bir miktar daha tuz atıyorum, derişim artıyor. Su attıkça derişim azalıyor. Veya su buharlaştırdığım zaman ne olur? Su buharlaştırdığım zaman da yine derişim artacaktır. Çünkü tuz miktarı sabitken çözücünün miktarı azalıyor.
Peki su atarsam derişim azalır gibi. Peki notlarımıza geri dönelim. Seyreltik derişik kavramıyla başlayalım. Bu karşılaştırmalar için iki farklı çözeltiyi karşılaştırmak için kullandığımız bir kavram. Henüz derişim birimlerine geçmedik. Aynı miktar çözücüde çözünen miktarı fazla olan çözeltiye derişik diyoruz. Az olan çözeltiye ise seyreltik diyoruz. Örneğin burada üç tane kap görüyorsunuz. Kabın içerisindeki çözücü miktarları eşit. Yani üçünde de örneğin yüz gram su var. yüz gram su. İçerisinde çözünen maddeleri de anlaşılsın diye şöyle büyük yuvarlaklarla gösterdim. Yani üçü de aslında homojen karışım, çözelti. Peki üçünde de yüz gram su varken şu üçüncü kabı öncelikle bir kapatalım. bir ve ikiyi karşılaştıralım. Birinci kapta bir, iki, üç, dört tane madde çözünmüş. İkinci kapta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani açık bir şekilde ikinci kapta çözünen madde miktarı daha fazla çözücü miktarı eşitken. O zaman birinci kap mı derişik, ikinci kap mı derişik? İkinci kap için bu durumda derişik derim. E birinci kap için de seyreltik derim. Peki üçüncü kabı geri açtım. Şimdi de birinci kabı kapattım. iki ile üçü karşılaştıracağım. İkinci kapta yine ikisinde de yüz gram su var. İkinci kapta işte bu kadar çözünen madde vardı. Açık bir şekilde üçüncü kapta daha çok çözünen madde var. O zaman iki ile üçü karşılaştırdığım zaman hangisi derişik? Üçüncü kap derişik derim. Peki hangisi seyreltik? İkinci kap seyreltik derim. Peki üçüncü kabı da kapattığım zaman tek başına elimde ikinci kap olsa bu çözeltiye derişik veya seyreltik diyebilir miyim? Diyemem. Yani bu seyreltik derişik ifadesi sadece karşılaştırmada kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi tek başına derişik veya seyreltik diyemiyorum. Neye göre çünkü? Birinci kaba göre bakacak olsam derişik diyorum. Üçüncü kaba göre bakacak olsam seyreltik diyorum. Dolayısıyla bir çözeltinin seyreltik veya derişik olduğuna karşılaştırmayla ancak karar verilebilir. Peki birinci ve üçüncü kabı geri açtım. Üçünü birden karşılaştırdığımda şunu söyleyebilirim. Birinci kap seyreltik, üçüncü kap derişik, ikinci kap ise arada. Yani birinci kaptan daha derişik, üçüncü kaptan daha seyreltik. Derişikten seyreltiğe göre sıralayacak olursam o zaman üçüncü kap en derişik, daha sonra ikinci kap, en düşük olan birinci kap şeklinde sıralarım. Peki bir örnek yapalım bununla ilgili. Yanda su ve X tuzu kütleleri verilen çözeltileri seyreltikten derişiğe doğru sıralayınız. Bakın birinci kapta yüz gram su var, ikinci kapta iki yüz gram su, üçüncü kapta üç yüz gram su. Yani şunu diyemiyoruz direkt olarak. İşte burada yirmi gram X var. Burada da yirmi gram, burada kırk beş gram. İşte kırk beş gram olan en derişik diyemem. Aynı miktar çözücüde çözünen madde miktarına bakmam gerekiyor. Aynı miktar çözücüde. O yüzden örneğin üçünün de yüz gram suda ne kadar madde çözdüğünü bulursak karşılaştırma yapabiliriz. Birinci kapta zaten yüz gram su var, yirmi gram X var. Tamam, yüz gram suda yirmi gram X. İkinci kapta iki yüz gram suda yirmi gram X var. Peki iki yüz gram suda yirmi gram X varsa yüz gram suda kaç gram X vardır? Yarısı değil mi? Yarısı on gram X vardır. Peki şöyle üzerine yazalım. yüz gramda on gram X, burada yirmi gram X vardı. Peki üçüncü kapta üç yüz gramlık suda kırk beş gram X var. Peki yüz gram suda ne kadar X vardır? üçte biri, üçte biri on beş gram X var diyebilirim. on beş gram X. Peki aynı miktar suda, yani üçünde de yüz gram suda en fazla madde kimde var? yirmi gram X de birinci kapta var. Birinci kap derişik derim o zaman. Peki on gramla en az olan ikinci kap, o zaman bu seyreltik diyebiliriz. E on beş gram X ile üçüncü kap ise arada. O zaman seyreltikten derişiğe doğru sıralayacak olursam en seyreltik olan ikinci kap, sonra üçüncü kap, sonra birinci kap şeklinde sıralayabiliriz. Peki kütlece yüzde derişimle devam edelim. Kütlece yüzde derişim tanım gereği yüz gram çözeltide, dikkat edin, yüz gram suda değil, yüz gram çözücüde değil, yüz gram çözeltide, yani çözeltinin tamamında çözünen artı çözücünün yüz gram olan kısmında çözünen maddenin kütlesine kütlece yüzde derişim denir. Kütlece yüzde derişim soruları ister formülle çözülebilir, ister doğru orantıyla, iki şekilde de çözelim. Formül kullanmak istersek kütlece yüzde derişim, burada doğrudan yüzdeyi buluyoruz. Örneğin kütlece yüzde yirmilik, o zaman yirmi buluyoruz. Kütlece yüzde otuzluk, o zaman otuz buluyoruz gibi. Eşittir çözünen maddenin kütlesi, örneğin tuzlu suda tuzun kütlesi bölü çözeltinin tamamının kütlesi, örneğin tuzlu suda tuzlu suyun tamamının kütlesini oranlayıp yüzde çarparsak kütlece yüzde derişimi bulabiliriz. Örnekler üzerinden yüzde yirmilik üç yüz gram tuzlu su çözeltisinde kaç gram tuz çözünmüştür? Kütlece yüzde yirmilik ve çözelti üç yüz gram. Peki önce doğru orantıyla çözelim, sonra formülü kullanalım. Kütlece yüzde yirmilik demek ne demek? yüz gram çözeltide yirmi gram tuz var demek. E bizde ise üç yüz gram tuzlu su var. üç yüz gramlık bir çözelti var. O zaman üç yüz gramlık çözeltide kaç gram tuz var derim. üç katı. üç katı yirminin üç katı altmış. O zaman altmış gram tuz çözülmüştür diyerek soruyu çözebiliriz. Peki formülle yapmak isteseydik kütlece yüzde yirmilik olduğunu zaten veriyor. Doğrudan yirmi eşittir. Çözünen maddenin kütlesini zaten arıyorum. Onu bilmiyorum. O x gram olsun bölü. Çözeltinin kütlesi üç yüz gram olarak verilmiş. Çarpı yüz. Peki şurada iki sıfır şöyle gitti. X o zaman yirmi çarpı üçten altmış gram olarak bulabiliriz. Yani iki şekilde de yapabiliriz, fark etmez. Ama doğru orantıyı öneriyorum. Çünkü formül bazen karışabilir. Ama formülü hiç karıştırmam diyorsanız tabii ki formülde kullanabilirsiniz. Bir başka örnek, dört yüz otuz gram suda yetmiş gram sodyum klorürün çözünmesiyle elde edilen çözeltinin kütlece yüzde derişimi nedir?
Peki dört yüz otuz gram su ve yetmiş gram sodyum klorür toplam kaç gramlık bir çözelti oluşturuyor? dört yüz otuz artı yetmişten beş yüz gramlık bir çözelti oluşturuyor. Peki beş yüz gramlık çözeltide yetmiş gram çözünmüş tuz yok mu? Evet, beş yüzde yetmiş ise o zaman yüz gram çözeltide kaç gram çözünmüş tuz vardır? Peki beşte biri beşte biri diyerek de gidebiliriz veya içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. Fark etmez. Örneğin içler dışlar çarpımı yapalım. beş yüz çarpı soru işareti eşittir yüz çarpı yetmiş. Şu iki sıfır şöyle gitsin. Soru işareti eşittir yetmiş bölü beş. yedide beş bir kere, yirmide beşte dört kere, yani yüzde on dörtmüş. Kütlece yüzde on dört olduğunu buradan bulabiliriz. Şunu da söyleyeyim. Genellikle kütlece yüzde derişim çözünen madde üzerinden bulunur. yüzde on dört neyi bulduk? Bu çözeltinin her yüz gramında on dört gram tuz çözünüyor. Çözünen maddenin kütlece yüzde derişimi. İstersek çözücünün de kütlece yüzde derişimini bulabiliriz. Örneğin suyun kütlece yüzde derişimi e, yüzden on dördü çıkartırsak yüzde seksen altı olarak suyun kütlece yüzde derişimini de bulabiliriz. Yani her yüz gramlık bu çözeltide seksen altı gram su varmış diyebiliriz. Ama dediğim gibi genel olarak çözünen madde için ifade ediyoruz. Peki formülle yapmak istesem nasıl yapacaktım? Kütlece yüzde derişimini zaten arıyorum. Soru işareti eşittir. Şurayı arıyorum. Burası soru işareti. Çözünenin kütlesi kaç gram? yetmiş gram. yetmiş. Çözeltinin kütlesi tamamı kaç gram? beş yüz gram. Çarpı yüz. Şu sıfırlar gitti. yetmiş bölü beşten buradan da yüzde on dört olarak buluruz. Bir diğer örnek, kütlece yüzde otuzluk üç yüz gram çözeltiye otuz gram tuz ve yüz yetmiş gram su eklenerek elde edilen yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi nedir? Peki öncelikle şu kütlece yüzde otuzluk üç yüz gram çözeltiyi bir çözümleyelim. Kütlece yüzde otuzluk ne demek? Her yüz gramlık çözeltide otuz gram tuz var demek. Peki yüz gram çözeltide otuz gram tuz varsa üç yüz gram çözeltide kaç gram tuz vardır? üç katı üç katı, o zaman doksan gram tuz var diyebiliriz. Yani bu üç yüz gramlık çözeltinin doksan gramı tuz, şöyle yazalım, doksan gramı tuz, geri kalan iki yüz on gramı su sonucuna ulaşabiliriz. Peki sonra bu çözeltinin üzerine otuz gram tuz ve yüz yetmiş gram su ekleniyor. Peki doksan gram tuz vardı. otuz gram tuz eklendiği zaman doksan artı otuzdan yüz yirmi gram tuz olmadı mı bu çözeltide? Evet. Peki iki yüz on gram su vardı. yüz yetmiş gram da su eklendiği zaman iki yüz on artı yüz yetmişten üç yüz seksen gram su olmadı mı? Evet. Peki bu durumda çözeltinin kütlesi ne oldu? yüz yirmi artı üç yüz seksenden beş yüz gramlık bir çözelti oldu.
Peki bu çözeltinin kütlece yüzde derişimi beş yüz gramlık bir çözeltimiz var son durumda ve bunun yüz yirmi gramı tuz. yüz yirmi gramı tuz. beş yüzde yüz yirmi ise o zaman yüz gramlık çözeltide kaç gram tuz var diyorum. Burada yine beşte biri beşte biri yüz yirmiyi beşe bölersek yirmi dörttür. O zaman son durumdaki çözelti kütlece yüzde yirmi dörtlük diyebiliriz. Peki bu soruyu formülle yapmak isteseydim şöyle yapabilirdim. Yine şu yüzde otuzluk üç yüz gramlık çözeltiyi şu formülde yerine yazıp çözünen kütlesini bulabilirdim. doksan gram tuz şeklinde. Daha sonra yeni maddelerle oluşan çözeltinin kütlesi, çözünenin kütlesi yerine yazıp yine aynı sonucu bulabilirdim. Ama bir yöntem daha var. Biraz sonra aslında çözeltilerin karıştırılması kısmında göreceğiz ama önden bu soruyu da çözelim. Her birini çözelti olarak düşünüyorum. Zaten bu çözelti ama tek başına tuz bir çözelti değildir. Ama çözeltiymiş gibi düşünüp e sadece tuzdan oluşuyor. yüzde yüz tuz diyorum. yüz yetmiş gram su. Bu da bir çözelti değildir ama çözelti gibi düşünüyorum. İçerisinde hiç çözünmüş madde yok. O yüzden yüzde sıfır diyorum kütlece. Ve şöyle bir formül uyguluyorum. Şurada yapalım. Birincinin kütlesi çarpı yüzdesi. Kütlesi kaç? üç yüz çarpı yüzdesi kaç? otuz. Artı. İkincinin kütlesi çarpı yüzdesi. Kütlesi otuz, yüzdesi yüz. Artı. Üçüncünün kütlesi çarpı yüzdesi yüz yetmiş çarpı sıfır eşittir. Son durumdaki toplam kütle o da üç yüz, dört yüz yetmiş, beş yüz olacak. beş yüz çarpı yüzdesi. E zaten bunu arıyorum. Peki şu yüz yetmiş çarpı sıfır zaten gitti. Burası sıfır. Peki her bir ifadeden şöyle iki sıfır atalım. Şuradan iki sıfır attım. Şuradan da iki sıfır attım. üç çarpı otuz doksan artı otuz eşittir beş çarpı soru işareti. yüz yirmi eşittir beş çarpı soru işareti. Soru işareti buradan yine yirmi dört olarak buluruz. Devam edelim. İkinci derişim birimimiz de hacimce yüzde derişim. Burada da hacimle ifade ettiğimiz çözeltiler için kullandığımız bir derişim birimi. Kütlece yüzde derişimle tanımı aynı, sadece gram yerine mililitre geliyor. Yine yüz mililitre çözeltide tanım gereği yüz mililitre çözeltide, dikkat et çözeltide, çözeltinin tamamında yani suda değil çözeltide çözünen maddenin hacmini hacimce yüzde derişim diyoruz. Yine formül kullanarak da çözebiliriz. Doğru orantıyla da çözebiliriz. İki şekilde de çözeceğiz. Hacimce yüzde derişim demek çözünen maddenin hacminin çözeltinin tamamının hacmine oranlayıp yüzde çarpılmış halidir. Bir de hacimce yüzde derişimde dikkat etmemiz gereken bir nokta vardır. Şöyle bir kap düşünelim. Şöyle ağzı açık bir kap. Diyelim ki bunun içerisine su doldurdum. Şöyle şu su olsun. Bu suyun hacmini ölçüyoruz ve tam tamına diyelim ki yetmiş mililitre. Şöyle yazayım ya da yetmiş mililitre su. Başka bir kaptan da başka bir sıvı döküyorum. Örneğin etil alkol. O da tam tamına otuz mililitre olsun. Şöyle üstte önce çizeyim. Bu sarıyla çizdiğim etil alkol olsun. O da tam tamına otuz mililitre olsun. otuz mililitre etil alkol.
Peki bunlar birbiri içerisinde karıştırıldığı zaman işte etil alkolle su karıştırıldı. Şöyle ifade etmiş olayım. Çözeltinin toplam hacmi kaç mililitredir? Bakın hemen şöyle düşünülebilir. Hocam yetmiş artı otuzdan bu çözeltinin hacmi yüz mililitredir gibi düşünülebilir. Ancak öyle değil. Bu çözeltinin hacmi yüz mililitre değildir. yüz mililitrenin altındadır. Peki neden? Daha önce maddenin hallerinde gördük. Katıda tanecikler son derece düzenli istiflenmişti ve aralarında boşluk yok denecek kadar azdı. Sıvılarda ise sıvı tanecikler arasında boşluklar katıya göre fazladır. Dolayısıyla iki sıvı karıştırıldığı zaman diğer sıvı karıştığı sıvının boşluklarına, tanecikleri arasındaki boşluklara girebilir, girer daha doğrusu. Dolayısıyla toplam hacim yüz değil, yüzün altında olur ve bunu hesaplayamayız. Örneğin yüz değildir de diyelim ki doksan sekiz mililitre olur, işte doksan yedi mililitre olur, doksan altı, doksan dokuz gibi değerler olur. Ama yüz mililitre olmaz, yüz mililitrenin altındadır. Ama soru sana yetmiş artı otuzdan yüz mililitre kabul et derse o zaman zaten bir sorun yok. Öyle kabul edip soruyu çözebiliriz. Ama gerçekte toplamından daha az bir hacme sahip olduğunun çözeltinin diyebiliriz. Ama kütlece yüzde derişimde öyle bir durum yoktu. Çünkü kütlenin korunumu kanunu gereği örneğin dört yüz otuz gramla yetmiş gramı karıştırıyorsan bu kesin olarak beş yüz gramdır. Ama sıvı sıvı karışımlarda böyle bir durum yok. Bu arada buharlaşmayı da komple ihmal ediyoruz. Yani bu sorularda buharlaşmanın hiç olmadığını kabul ediyoruz. Normalde sıvılar buharlaşır. Buharlaşmadan da bir miktar azalıyor ama onu zaten ihmal ediyoruz. Dolayısıyla böyle bir durum var ama dediğim gibi sorularda genellikle işte toplamı kabul ediniz gibi ifadeler verir. Ya da bu örnekte olduğu gibi şöyle ifade edilir. otuz mililitre etil alkole hacmi iki yüz mililitre oluncaya kadar su ekleniyor. Bakın bu soruyu şöyle yazmıyorum. otuz mililitre etil alkole yüz yetmiş mililitre su ilave edilerek işte bir çözelti hazırlanıyor demiyorum. Çünkü o zaman otuz artı yüz yetmişten iki yüz mililitre çözelti olur diyemiyorsun. Ama otuz mililitreye su ekledim. Belki yüz yetmiş iki mililitre ekledim. Belki yüz yetmiş beş mililitre ekledim. Sonuç olarak iki yüz mililitre oldu bu çözelti. Çözeltinin hacmi iki yüz mililitre olana kadar ben su ekledim. O zaman burada hiçbir sorun yok zaten. Peki oluşan çözeltinin hacimce yüzde derişimi kaçtır? iki yüz mililitrelik bir çözelti. iki yüz mililitrelik bu çözeltide otuz mililitre etil alkol var. iki yüz mililitrede otuz mililitre ise o zaman yüz mililitre çözeltide ne kadardır diyorum. Yarısı yarısı yani yüzde on beş, on beş mililitre vardır. Hacimce de derişimi yüzde on beş diyebiliriz. Peki formülle çözseydik hacimce yüzde derişimi arıyorum. Soru işareti olsun. Eşittir. Çözünenin hacmi kaç? Çözünen otuz mililitre. Çözeltinin hacmi kaç? Doğrudan vermiş iki yüz mililitre çarpı yüz. Şu sıfırlar gitti. otuz bölü ikiden on beş olarak buluruz. Bir diğer örnek, yoğunluğu sıfır virgül sekiz gram bölü mililitre olan alkole aynı sıcaklıkta su ekleyerek hacimce yüzde yirmilik üç yüz mililitre alkollü su çözeltisi hazırlanıyor. Buna göre çözeltideki alkol kaç gramdır?
Peki hacimce yüzde yirmilik değil mi? Bu ne demek? yüz mililitre çözeltide yirmi mililitre alkol var demek. Peki benim çözeltim üç yüz mililitre. yüz mililitrede yirmi mililitre varsa üç yüz mililitre çözeltide kaç mililitre alkol vardır? üç katı üç katı, o zaman altmış mililitre alkol vardır diyoruz. Ancak bize kaç mililitre diye sormuyor. Kaç gram diye soruyor. Peki yoğunluk verilmiş. Yoğunluk nedir? D eşittir M bölü V. Kütlenin hacmi oranıdır. Peki alkolün yoğunluğunu verdi ve alkolün hacmini biliyoruz. O zaman oradan kütlesini bulabiliriz. Yoğunluk yerine sıfır virgül sekiz yazdım. Eşittir M bölü hacim yerine de altmış yazdım. Bu arada birimlere de dikkat edelim. Mililitre, mililitre zaten. Gram cinsinden kütle arıyorum. Herhangi bir sorun yok. O zaman kütle sekiz kere altıdan kırk sekiz gram olduğunu söyleyebiliriz. Yani altmış mililitre alkol kırk sekiz gramdır. Çözeltilerin karıştırılması aynı maddeleri, aynı çözünmüş maddeleri içeren farklı çözeltilerin karıştırılmasıyla oluşan son durumdaki çözeltinin kütlece yüzde derişimini, yani derişimini nasıl bulacağız? Bunu bulmak için yine doğru orantı yaparak bulabiliriz. Bir de formül kullanarak pratik olarak bulabiliriz. İki şekilde de yapacağım. Önce formülü görelim. Burada aynı maddelerin çözündüğüne dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin bir tuzlu su, diğeri de tuzlu su. Aynı tuzun çözülmüş olduğuna dikkat edelim. Birinci çözeltinin kütlesi çarpı kütlece yüzde derişimi artı ikinci çözeltinin kütlesi çarpı kütlece yüzde derişimi artı varsa üçüncü, dördüncü, beşinci hepsinin kütlece yüzde derişimiyle yüzdesini çarpıp topluyorsun. Son durumdaki kütle çarpı kütlece yüzde derişimi veya hacimce yüzde derişim için de bunu yapabiliriz. Bize veriyor. Bir örnek üzerinden kütlece yüzde on beşlik iki yüz gram tuzlu su çözeltisiyle kütlece yüzde yirmilik üç yüz gram tuzlu su çözeltisi karıştırılmaktadır. Oluşan yeni çözelti kütlece yüzde kaç tuz içerir? Önce formülü uygulayalım, daha sonra doğru orantıyla da çözelim. Birincinin kütlesi kaç? iki yüz gram. iki yüz çarpı yüzdesi kaç? on beş. Artı ikincinin kütlesi kaç? üç yüz çarpı yüzdesi kaç? yirmi eşittir. Çözeltinin toplam kütlesi ne olacak bu ikisi karıştırıldığında? üç yüz artı iki yüzden beş yüz gram olacak. Çarpı yüzdesi, onu bilmiyoruz zaten, o da soru işareti olsun. Her ifadeden şöyle iki sıfır atalım. iki çarpı on beş otuz artı üç çarpı yirmi altmış eşittir beş çarpı soru işareti. otuz altmış daha doksan eşittir beş çarpı soru işareti. Soru işareti burada doksan bölü beş, bir kere beş beş, kırkta beş sekiz kere. Yani son durumdaki çözelti kütlece yüzde on sekizlik. Zaten on beş ile yirmi arasında olması gerekiyordu. Doğru bulduk. Peki formül kullanmadan nasıl yapacaktık? Bakın burada tek tek çözeltilerdeki tuz miktarlarını bulacaktık. Sonra son durumdaki çözeltideki tuz üzerinden derişimi bulacağız. Kütlece yüzde on beşlik ne demek? Her yüz gramlık çözeltide on beş gram tuz var demek. E bizde iki yüz gram var. iki yüz gramlık çözeltide o zaman iki katı otuz gram tuz var diyerek buradaki tuz miktarını bulduk. Sonra ikinci çözeltideki tuz miktarı yüzde yirmi ne demek? yüz gram çözeltide yirmi gram tuz var demek. üç yüz gram çözeltide bu durumda üç katı üç katı altmış gram tuz var demektir.
Peki otuz gram tuz burada, altmış da burada. Demek ki bu iki çözeltide toplam karıştırılınca doksan gram tuz olacak. E iki çözelti beş yüz gram oldu. beş yüz gramlık bu toplam karıştırılmış çözeltide doksan gram tuz varsa yüz gram çözeltide ne kadar var diyecektik. beşte biri beşte biri doksanı beşe böldüm. Yine buradan da kütlece yüzde on sekizi bulacaktık. Bir diğer örnek, kütlece yüzde onluk A gram tuzlu su çözeltisine kütlece yüzde yirmi sekizlik B gram tuzlu su çözeltisi ilave edilerek kütlece yüzde on altılık çözelti oluşturulmaktadır. Buna göre A bölü B oranı kaçtır? Bakın mesela böyle bir soruda doğrudan formül kullanmak çok işimize geliyor. Diğer türlü daha uzun sürebilir. Mesela birincinin kütlesi kaç? A. Yüzdesi kaç? on. Artı ikincinin kütlesi B çarpı yüzdesi kaç? yirmi sekiz eşittir. Son durumdaki kütle ne olacak? A gram tuzlu suyla B gram tuzlu suyu karıştırırsak A artı B gram olacak. Yüzdesi de on altıymış. on altıyı şöyle dağıtalım. on A artı yirmi sekiz B eşittir. on altı A artı on altı B oldu. Peki A'yı bu tarafa, B'yi bu tarafa aldım. yirmi sekiz eksi on altı, yirmi sekiz B eksi on altı B eşittir. on altı A eksi on A. Peki yirmi sekiz B'den on altı B çıkarsa ne olur? on iki B olur. Buraya on iki B yazalım. on altı A'dan on A çıkarsa da altı A olur. Neyi soruyordu bize? A bölü B oranı. Peki buradaki B'yi şuraya bölüm olarak alalım. altıyı da buraya bölüm olarak alalım. on iki bölü altı eşittir A bölü B. on iki bölü altı da ikidir. Yani iki bölü bir olarak cevabı bulabiliriz. P P M'e geçmeden önce bir noktadan daha bahsedeceğim. Bakın bu özellikle kütlece yüzde derişim sorularında çok verilir. Şöyle verir mesela. Der ki yüz gram su yirmi gram tuz der. Bunun kütlece yüzde derişimi kaç? Direkt dersek yüzde yirmi yanlış yapmış oluruz. Buradaki tanıma dikkat etmemiş oluruz. yüz gram suda yirmi gram tuz çözündü. Bunun kütlece yüzde derişimi yüzde yirmi değildir ki. Çünkü yüz gram suda çözünen maddeye bakmıyoruz. yüz gram çözeltide çözünen maddeye bakıyoruz. yüz gram suyla yirmi gram tuzu toplarsak bu yüz yirmi gramlık bir çözeltidir. Ve yüz yirmi gramlık çözeltide yirmi gram tuz çözünmüşse yüz gram çözeltide ne kadar tuz çözünür diyerek bu şekilde kütlece yüzde derişimini buluruz ve yirmiden daha az çıkar. Şöyle yapalım hatta yüz çarpı yirmi bölü yüz yirmi. Şöyle birer sıfır gitsin. iki yüz bölü on iki. Yaklaşık olarak on altı, yüzde on altı civarlarında diyebiliriz. Bakın yüz gram suda yirmi gram tuz. Bu yüzde yirmilik değil, yüzde on altılık olarak buluyoruz. Bu su mu verildi? Çözeltinin tamamı mı verildi? Buna dikkat edin. Mesela üç yüz gram tuzlu su. E bu çözeltinin tamamı üç yüz gram anlamına geliyor. dört yüz otuz gram suda. E bu sadece direkt suyu ifade ediyor. İşte üç yüz gram çözeltide tamamını ifade ediyor.
Peki son derişim birimimiz de P P M, milyonda birlik kısım. Şunu söyleyeyim, P P M ile ilgili hesaplamalara girmiyoruz. Müfredatta yer almadığı için girmiyoruz ama A Y T seviyesinde de P P M var. Orada hesaplamalara giriyoruz. Yani orada hesaplamalarını zaten öğreneceğiz. Burada sadece ne olduğunu bilmemiz yeterli. P P M İngilizce parts per million'ın kısaltmasıdır ve milyonda birlik kısım demektir. Bu derişim birimi çözünen maddenin çok çok az olduğu, adeta eser miktarda olduğu çözeltilerde kullanılır. Örneğin bir ton suda sıfır nokta sıfır bir gram madde çözülmüş. Bunu kütlece yüzde derişimle ifade etsem işte yüzde sıfır nokta sıfır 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 bir gibi çok çok küçük bir değer çıkacak. Böyle sayılarla uğraşmak istemiyoruz. O yüzden bu derişim birimini kullanıyoruz. Çözeltinin milyonda bir çözünen miktarını ifade ediyor. Yani her bir milyon gramdaki çözünen kısım, mesela bir P P M demek bir milyon gram çözeltide bir gram çözünmüş madde var demek. Yani inanılmaz az. Derişimi bir P P M olan bir çözeltide çözeltinin her bir milyon gramında bir gram çözünen madde olduğunu belirtir. bir milyon gramında sadece bir gram çözünen madde var. İşte bu durumlarda P P M kullanıyoruz. Veya şöyle de ifade edebiliriz bir P P M'i. bir kilogramlık çözeltide bir miligram çözünen madde var. bir kilogram çözeltide sadece ve sadece bir miligram çözünmüş madde var veya bir litre çözeltide bir miligram çözünmüş madde var şeklinde de ifade edebiliriz. Örneğin havuz suyunda maksimum üç P P M klorür iyonu demek. üç P P M demek. bir kilogram çözeltide veya suda üç miligram klorür iyonu bulunur demek. bir kilogramda üç miligram var demek. Bu arada bu çözeltilerde çözünen maddenin miktarı çok çok az olduğu için çözeltinin tamamını almak veya sadece çözücüyü almak fark etmez. Yani bir kilogram suda üç miligram çözünmüşse mesela üç P P M diyebilirim. Veya bir kilogram çözeltide üç miligram çözünmüşse yine üç P P M derim. Yani şöyle ki bir kilogram suda üç miligram klorür. Bu üç P P M'dir. bir kilogram çözeltide üç miligram klorür. Bu da üç P P M'dir. E diyebilirsiniz ki hocam çözeltide ekstradan üç miligram daha var. İyi de bir kilograma üç miligram eklersek bir kilogram bin gramdır. Her bir gram da bin miligramdır. Yani bir kilogram şöyle bir milyon miligramdır. E bir milyona üç ekliyorsun. Yani bir milyon şöyle üç oluyor. Bu kadar da üç demekle bu kadar da üç demek neredeyse aynı. Yani yaklaşık olarak aynı. O yüzden çözeltide de alınır, suda da alınır. Bu çok fark etmez. T Y T seviyesi için şunu bilelim. P P M çözünen maddelerin çok çok az olduğu çözeltilerde kullanılır. Günlük hayatta çözeltiler çok sık karşımıza çıkıyor. Örneğin serum fizyolojik tuzlu su olarak da bilinir. yüzde sıfır virgül dokuzluk izotonik sodyum klorür çözeltisidir. Örneğin hastanelerde işte hastalara serum verildiği zaman bu kullanılır. Veya işte benim beş aylık bir kızım var, onun burnunu temizlemek için serum fizyolojik kullanıyoruz gibi.
Kolonya su ve etil alkolden oluşuyor. Kolonyayı da yine yaygın olarak kullanıyoruz. Kolonyanın yüzde yetmiş ile yüzde doksan arası etil alkoldür. Etil alkol su karışımıdır. Su ve etil alkol karışımı. Genellikle de yüzde seksen kullanılır. Üzerinde de şöyle seksen derece ifadesi vardır. Bu ne demek? Hacimce yüzde sekseni etil alkol demek. Üzerinde seksen derece ibaresi bulunan bir etil alkol beş yüz mililitre olsun. Bu ifade var. Bu ifade demek ki yüz mililitrelik kolonyada seksen mililitre etil alkol. O zaman beş yüz mililitrelik kolonyada beş katı dört yüz mililitre etil alkol var sonucuna ulaşabiliriz. İçme suyu dere, göl, baraj, kaynak gibi yüzey sularından ve yeraltı sularından elde edilen ham su, içme suyu arıtma tesislerinde arıtılarak içme suyu haline getirilir. İçme suyunda da birçok çözünmüş madde vardır. Bu da bir çözeltidir. Çamaşır suyu da içerisinde yüzde dört virgül beşlik hipoklorit vardır etken madde. Gerisi sudur. Böyle bir çözeltidir. Ve bununla birlikte yirmi üçüncü günün birinci dersini bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde yirmi üçüncü gün ikinci dersimizde koligatif özellikleri inceleyeceğiz. Kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalmasını inceleyeceğiz diyelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.